Selamlar One Piece severler, yeni bir kapak hikayesiyle beraberiz. Bu bölümdeki hikayenin sizler için çok daha ilgi çekici olacağını düşünüyorum. Çünkü eğlenceli olmasının yanında sevilen karakterlerin de gözüktüğü bir hikaye olacak. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Bugünkü hikayemiz Bayan Altın Haftası'nın Baroque'u yeniden birleştirme planı. Hatırlarsanız Alabasta arkından önce birden fazla ara sezon gördük. Bunlardan bir tanesi Küçük Bahçe'ydi. Hani şu Dory ve Brogy'nin olduğu sezon. Bay üçün önderliğindeki Baroque Works elemanları oradaydı ve hepsi tayfamız tarafından yenilgiye uğratıldı. Kimlerdi onlar? Bay üç, Bayan Altın Haftası, Bay beş ve Bayan Sevgililer Günü. Bay üçü sonradan Alabasta'da gördük. Peki Küçük Bahçe'de yenilen diğer üç üyeye neler oldu? İşte bu hikayede buna bakacağız. Buyurun başlayalım. Grand Line Yolculuğu kanalına Korsanlar Kralı kademesinden üye olarak bana büyük bir destekte bulunan izleyicilerime teşekkür ediyorum. Küçük Bahçe Adası yaşanan savaştan bir süre sonra sakindir. Bay üçün oluşturduğu mumdan kulübe hala oradadır. Baroque Works'ün adada kalan elemanları burada durmaktadır. Bir süre sonra Bayan Altın Haftası dışarı çıkar ve gazeteci Leylek'ten kibarca gazete ister. Kulübeye dönüp Bay beş ve Bayan Sevgililer Günü ile gazeteyi okuduğunda örgütlerinin çöktüğünü görürler. Üçü de şaşkındır. Üst düzey yöneticiler hapse atılmıştır. Bayan Altın Haftası hemen bavulunu hazırlamaya başlar. Yöneticileri kurtarıp Baroque Works'u yeniden birleştirmeye karar vermiştir. Her ne kadar Bay beş ve Bayan Sevgililer Günü onu ikna etmeye çalışsalar da nafile. Bayan Altın Haftası gücünü kullanarak adadaki uçan hayvanlardan birini arkadaşı yapar. Bunu yapmak için yeşil ve sarı rengi kullanır. Bay beş ve Bayan Sevgililer Günü takiptedir. Daha sonra üçlümüz hayvana binerler ve Dory'nin yanından geçip uçarak küçük bahçeyi terk ederler. Bu arada Dory ve Brogy duellolarına devam etmektedirler. Lakin kılıçları kırıldığı için yumruklarını kullanırlar. Üçlümüz havada ilerlerken yoğun bir sağanak yağış başlar. Hayvanın üzerindeki mürekkep silinmeye başlar. Bu yüzden Bayan Altın Haftası'nın hayvan üzerinde kullandığı yetenek iptal olmak üzeredir. Daha sonra korkulan olur ve teknik sona erer. Hayvan üçlümüzü sırtından atar. Ekibimiz Kuyuka adında bir adaya düşer. Şanssızlığa bakın ki ada denizci kaynamaktadır. Bay beş ve Bayan Sevgililer Günü bu konuda çok endişelidir. Fakat o sırada Bayan Altın Haftası dondurmacıdan kibarca üç adet dondurma istemektedir. Bu arada adadaki denizcilerin başında kimin olduğu öğrenilir. Güzel ve bir o kadar sert Albay Hina. Tabii ki Django ve Full Body hala her daim onun yanındadır. Bay üçün bu adada olduğu haberi gelmiştir. Denizciler onu aramaktadır.
Üçlümüz ise dondurmalarını yerken duvarda Bay iki'nin aranıyor posterini görür. Meğerse o da firar etmiştir. Ekibimiz en sonunda yakalanmamak için kılık değiştirmeye karar verir. Kılık değiştirdikten sonra kendilerini güvende hissederler ve hiç endişelenmeden halkın arasında gezmeye başlarlar. Fakat daha dakika birden Albay Hina onları fark eder. Baroque Works'ün çizimden sorumlu üyesi Bay on üç'e hepsinin yüzünü çizdirmiştir. Albay Hina hiç düşünmeden üçüne de saldırır. Ekibimiz neye uğradığını şaşırır. Albay Hina, Bayan Sevgililer Günü'nü meyvesinin gücüyle etkisiz hale getirir. Diğerleri ondan sıyrılır. Bayan Sevgililer Günü'nü geride bırakıp kaçmak zorunda kalırlar. Albay Hina, Django ve Fullbody'ye onları yakalamalarını emreder. Django ve Fullbody tüm hızlarıyla Bayan Altın Haftası ve Bay beş'in peşine düşer. Fakat başarısız olurlar. Onları gözden kaybetmişlerdir. Lakin Bayan Sevgililer Günü artık denizcilerin elindedir. Denizciler adada bulunan üç Baroque Works üyesine mesaj bırakmıştır. Yani Bayan Altın Haftası, Bay beş ve henüz daha ortaya çıkmamış olan Bay üç'e. Eğer akşama kadar Batı Limanı'na gelmezseniz Bayan Sevgililer Günü'nü asacağız. Ekibimiz şoka uğramıştır. Ne yapacaklarını bilememişlerdir. O sırada bu olanları hiç umursamayan Bay üç adadan kaçmak üzere limandadır. Gemisi de hazırdır. Eski iş arkadaşlarını ölüme terk edip gitmek üzeredir. Ama o sırada bir adam gelip olduğun yerde kal deyip onu durdurur. Adamın kim olduğu başta anlaşılmaz fakat daha sonra anlaşılır. Baroque Works'ün firari elemanı Bay iki Bon Kurei. Onun iş arkadaşlarını geride bırakmaya hiç niyeti yoktur. Bayan Sevgililer Günü'nü kurtarmayı kafaya takmıştır. Bayan Altın Haftası ve Bay beş uzaktan Batı Limanı'nı gözetlemektedirler. Bayan Sevgililer Günü idam tahtasındadır. Ekibimiz ne yapacağını bilemez. Bayan Sevgililer Günü imdat diye bağırmaktadır. Tam o sırada tekerlekli bir aletin üstünde bağlanmış bir halde Bay üç gelir. Aletin üstünde teslim oluyorum yazan bir not vardır. Bu denizciler için sürpriz olmuştur. Lakin onları başka bir sürpriz daha beklemektedir. O bağlı olan kişi Bay üç değil, onun kılığına girmiş olan Bay iki'dir. Bağlarından kurtulup denizcilere saldırır. Başta Django ve Fullbody olmak üzere tüm denizciler de Bay iki'ye doğru saldırıya geçer. Fakat Bon Kurei hepsini indirir. Albay Hina için iş başa düşmüştür. Bay iki'yi kendisi indirecektir. Bayan Altın Haftası ve Bay beş gördükleri karşısında şaşkındır. Bay iki'nin gücü her ne kadar yerinde de olsa Albay Hina'nın gücü karşısında şansı yoktur. Yenilgi kaçınılmazdır. Fakat Bayan Altın Haftası ve Bay beş, Bayan Sevgililer Günü'nü kurtarmak için bir boşluk yakalamıştır. Bay beş yeteneği ile idam tahtasını patlatır ve ikili arkadaşlarını kurtarıp kaçar. Tabii bunların hepsi Bay iki'nin sayesinde olmuştur. Bayan Altın Haftası yeteneğini kullanarak denizcileri kendi tarafına çeker. Bunun için siyah rengi kullanır ve Hina'nın gemisi ile üçlümüz adadan kaçar. Fakat planları devam etmektedir.
Baroque Works yöneticilerini kurtarmak için donanma hapishanesine varmışlardır. Hazır denizciler ellerindeyken kendilerini yakalanmış gibi gösterip hapishaneye sızarlar. Hapishanede ise durum beklendiği gibidir. Erkeklerin kaldığı kısımda Baroque Works'ün borusu ötmektedir. Crocodile, Bay bir ve Bay dört diğer mahkumların işini bitirmiştir. Kadınlarda da durum farklı değildir. Ekibimiz önce oradakileri kurtarır. Bayan Çift Parmak ve Bayan Mutlu Noeller serbest bırakılır. Ardından da Crocodile, Bay bir ve Bay dört. Böylece Bayan Altın Haftası'nın istediği şey gerçekleşmiş olur. Baroque Works yeniden bir aradadır. Kaçış başlar. Bu noktadan sonrası bu gibi güçlü kişiler için zor değildir. Fakat Crocodile havamda değilim diyerek kaçmayı reddeder. Onun yerine oturup purosunu yakar. Bay bir de onunla kalır. Geri kalanlar ise kaçmayı başarmıştır. Gemiye atlayıp oradan uzaklaşırlar. Bayan Altın Haftası en güçlü tekniğini kullanır. Tekniğin adı düşlerdeki gökkuşağıdır. Etraftaki herkes hayal ettiği şeye dönüşür. Bayan Mutlu Noeller prensese, Bayan Altın Haftası ressama, Bayan Çift Parmak barmene dönüşür. Bayan Sevgililer Günü çikolatacıya, Bay beş itfaiyeciye, Bay dört pizza kuryesine, Bay dördün köpek meyvesi yedirilmiş olan silahı Lasso da tanka dönüşür. Hapishane tarafında ise Bay bir süper kahramana, Crocodile ise Korsanlar Kralı'na dönüşür. Ekibimiz ıssız bir yerde terk edilmiş bir mekan bulur ve buraya yerleşmeye karar verir. Orayı bir kafeye çevirip işletmeye başlarlar. Kafenin adı Spiders Cafe'dir. Artık bir suç örgütü değillerdir. Herkes kendi hayalindeki işi yapar ve mutlu bir şekilde hayatları devam eder. Donanma hapishanesinde ise işler iyi değildir. Bay iki ve Bay üç Kuyuka adasında yakalanıp Crocodile ve Bay birin yanına getirilmiştir. Donanma bunların tehlikeli suçlular olduğuna kanaat getirip Impel Down'a götürülmesine karar vermiştir. Evet arkadaşlar, bir kapak hikayesinin daha sonuna geldik. Benim en sevdiğim hikayelerden birisi buydu. Öncelikle en sevdiğim yanı bundan önceki Django'nun kapak hikayesiyle bağlantılı olması. Hina, Django ve Full Body'yi burada görmemiz çok güzeldi. Ayrıca Crocodile gibi çok büyük karakterlerden birini de gördük ve gerçek hayalini öğrendik. Sonunda ise Crocodile, Bay bir, Bay iki ve Bay üçün Impel Down'a gönderileceğini gördük. Bakın daha o zamanlar Impel Down'u hiç görmemiştik bile. Impel Down sezonunda Baroque Works üyeleri bizim için sürpriz olmuştu. Lakin bu hikayeyi biliyor olsaydık acaba ne zaman görünecekler diye bekliyor olurduk. Dediğim gibi benim çok sevdiğim bir hikaye. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.